Günaydın arkadaşlar. Nasılsınız? İyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Bizler elhamdülillah iyiyiz arkadaşlar. Sabah kalktık. Şimdi alışverişe gidiyoruz. Haftalık alışverişimizi yapacağız. Bu hafta bilmiyorum çok bereketli geçti. Ya da annemlerdeydik bu hafta çoğu zaman. Sanırım biraz da onun da etkisi oldu. Evde fazla bir meyvede sebzede eksilme <laughs> olmamış arkadaşlar. Ama yine de şimdi bir iki ihtiyaçlarımız var. Yarın misafirim gelecek. İnşallah bakalım, daha tam şey almadım ama şu az kenara doğru sürelim biz, geçsin. Öyle arkadaşlar, yarın inşallah misafirim gelecek. Bugünden başlayacağım biraz hazırlık yapmaya. Dün biliyorsunuz arabaşı içmeye annemlere gitmiştik. Annem dedi akşam gelin, o arabaşını bitirelim. Bir daha şey olmaz. Güzel oluyor yani, böyle arabaşını tekrar ısıttığınız zaman da çok güzel oluyor. Öylelik sıra akşam tekrar annem yemeğe çağırdı. Ondan önce görümceme çocuk görmeye gideceğiz arkadaşlar. Bebek görmeye gideceğiz. Mehmet Ali de geldi. O da çöpleri atıyordu, kağıt çöplerini.
Hadi pastaya.
Aynen pastaya.
Bezleri alalım.
Gidelim bakalım. Öyle arkadaşlar, postanede de işlerimiz vardı. Şimdi postaneye geldik. Paketimiz vardı, onu almaya. Mehmet Ali indi, onu alıyor. Ben de şimdi çocuklarla arabada bekliyoruz. Burada bugün sadece bir saat açık arkadaşlar. Cumartesi günleri bizim postane bir saat açık. Onun için bayağı kalabalık yani. Öyle arkadaşlar, bebek görmeye gideceğiz. Öğleden sonra önce bir alışverişimizi yapalım. Dediğim gibi yarın misafirim gelecek. Onlara hazırlık yapacağım. Yaptığım hazırlıkları da sizlere çekeceğim inşallah. Dün eşim mesaj yazmış. Motoru kapat, uzun sürecek <laughs> burası diye. Yani hemen bir menü hazırladım arkadaşlar. Kafamda ona göre de bir alışveriş listesi yaptım. Evde eksik olanları alabilmek için. Şimdi gidip onları alacağız. Size bugün Türk bakkalını çekeceğim arkadaşlar. Türk bakkalındaki fiyatları çekmek istiyorum. Yani normal yerlere bakarak Türk bakkalı biraz daha pahalı. Bir de bizim burası arkadaşlar, burada sadece bir tane var. Yani bu çevrede sadece bir tane Türk bakkalı var. Ona göre de fiyatlar biraz daha üstüne konmuş bir şekilde satıyorlar. Yani Bugün öyle bir planımız var. Uzun bir gün olacak gibi benim için. İnşallah çocuklar da arıza çıkarmazlarsa. Bu arada bugün senenin son günü arkadaşlar. Bugün otuz bir Aralık. Ne oldu? Trafik karıştı burada. Bir şeyler oldu. Yani. Neyse. Sonra görüşürüz. Evet arkadaşlar, Türk bakkalına geldim. Şu an alışveriş yapacağım. Annem sabah gelmiş, çok güzeller diyordu. Bunlardan almayı düşünüyorum. Kahvaltılarda kavurup yemesi güzel oluyor arkadaşlar. Acı da olsa. Seviyoruz biz. Ben şunun sahibi yok galiba, bunu alayım. Böyle arkadaşlar, tarihi geçmeye başlayan şeyleri de kapının önüne koyuyorlar ki insanlar görüp alabilsinler diye. Türkiye kavunu. Şöyle. Kestane var arkadaşlar. Uzun zamandır da hiç güzel kestane yiyememiştik. Şöyle iki tane kestane alıyorum. Ne kadaraymış? on euro. Kilo. Arkadaşlar bir kilosu on euro. Yani. Şöyle bir tane denemelik alalım. Şöyle tadı falan iyi değildir.
Arkadaşlar burası da Türk bakkalımızın sebze yeri. Şöyle maydanoz alacağım. Şöyle bir boğum arkadaşlar bir euro. Bunları ben doğrayıp buzluğa atıyorum. Daha sonra dereotu alacağım. İki boğum da dereotu aldım. İşte boğumu bir euro arkadaşlar. Daha sonra burada böyle sebzeler var. Domatesler, kabak, bakayım şöyle biberler falan görüyorsunuz şöyle. Yarım kilo galiba. Evet, yarım kilo biberler bir elli. Düşmüş fiyatları, normalde daha pahalı oluyor onlar. Sivri biberler var. Yani. Bir de arkadaşlar şöyle bir bölüm var. Züccaciye bölümü de var şöyle. İhtiyacı olanlar buradan da gelip alabilirler. Burada pirinçler var. Şöyle mesela biz bunu çok seviyorduk arkadaşlar. Sonradan tadını biraz değiştirdiler. Bu pirinç çok güzel oluyor. Mahmut Rice. Çaylar. Şöyle. Yani biz çoğunlukla nerede bizim aldığımız şu kolombalardan alıyoruz. Şöyle yani büyük paketlere tabii daha çok işimize yarar. dokuz doksan dokuza. Kuru patlıcan ve kuru bibere ihtiyacım var benim ama sanki yok gibi. Kabak kurusu var ama. Arkadaşlar burada Türkiye'de olduğu gibi işte açık çekirdek falan almak mümkün değil. Onun için böyle burada da kurular var. Mesela şöyle kabak çekirdeğini göstereyim size. Böyle bir kabak çekirdeği ne kadarlıkmış? dört yüz gram arkadaşlar, dört doksan dokuza. Bu da böyle.
Sonra şöyle Antep fıstıkları var. Fiyatları değişiyor bunların. Yani şurada helva, pişmaniye, tahin. Ay nar ekşisi alacaktım. Bak size tahin derken nar ekşisi aklıma geldi. Hemen nar ekşisi alıp geleyim bir tane. Şöyle. Makarnalar bir yirmi dokuz. Şimdi hatırladım, aklıma geldi. Bas oğlum. Eyvah, E'ye de mi bastı?
Hı hı, ben
Arkadaşlar görümcemlerin başka bir planları varmış. Onun için biz de şimdi annemlere geldik. Yani onlar artık orası iptal oldu. Öyle olunca biz de annemlere geldik. Bebeği de artık bir dahaki <laughs> sefere görürüz. Dur çıkma oğlum.
Hayır, daha çıkmayacağız.
Daha çıkmayacağız anneciğim.
Yanlış yere bastım.
Yani yarınki misafirlerim de geliyorlar arkadaşlar. Evde dolma, başörtümün ucu bozulmuş. Evde dolma yaptım arkadaşlar. Dolmayı hazırladım. Biraz da ortalığımı toparladım. Alışveriş malum sabah gitmiştik. Öyle olunca maydanozlarımı falan doğrayıp hepsini buzluğa hazırladım arkadaşlar. Yani bu saat oldu. Şimdi annemlere geldik. Malum cumartesi. <laughs> Biraz annemlerle vakit geçireceğiz. Ne demişler arkadaşlar? Yolcudur Abbas bağlasan durmaz. Biz üç kişi geldiğimiz annemlerden şu an iki kişi olarak geri dönüyoruz. Zaten biraz da gelmemizin nedeni buydu. Geçen hafta annemle Hifa anlaşmışlardı. Bu hafta sonu annemde kalacaktı Hifa, onu getirmek amaçlı gelmiştik zaten. Biraz da annemlerde oturduk, çay içtik falan derken arkadaşlar şimdi eve gidiyoruz. Yusuf Selim'le beraber, Mehmet Ali evde. Biz de şimdi eve gidiyoruz. Anneme dedim benim yarın misafirim gelecek, ben daha fazla oturamam, gidiyorum. Zaten dışarıda da yavaş yavaş bomba atmaya başladılar. Yusuf Selim çok tedirgin oldu arkadaşlar. Onun için de onu bir an önce eve götürmek istiyorum. Hifa artık büyük çocuk. O biraz böyle dışarıdan perdeden gelen ışıklardan eğleniyor falan ama Yusuf Selim daha çok küçük. O korkmaya başladı. Annemlerin orada mahallede de yani biz geldik geleli bomba atıyorlar arkadaşlar. Biliyorsunuz bugün otuz bir Aralık. Yani burada arkadaşlar on ikiye çeyrek kala başlar havai fişekler. on iki çeyrek geçe de biter. Yani öyle tek tük belki çarşının içerisinde, Münih'in içerisinde falan atanlar vardır ama ha biz onları hiç duymuyoruz biz. Biz biraz daha Münih'in dışarısında olduğumuz için bizim onlardan haberimiz olmuyor. Ama yani burada bizim burada böyle on ikiye çeyrek kala başlayıp çeyrek geçe de bitiyor. Her sene aynısı olur.
Yani bakalım Yusuf Selim uykusundan uyanacak mı? Hifa yani o artık şey olmaz ama yanında zaten annem var. Ama bakalım panjurları falan tamamen kapatmayı düşünüyorum. Uykusunun arasında korkarsa çünkü daha böyle travmatik bir şekilde uyanıp bu sefer sabaha kadar öyle şey hassas uyuyor. Onu da istemiyorum. Bakalım artık nasıl olacak. Dediğim gibi misafirim de gelecek zaten. Biraz da onlara hazırlık yapacağım bugünden. Yarına fazla işim kalmasın. Yarın sabahtan eşimle kahvaltı yapar. Onu işe uğurlarız. Ondan sonra da zaten annemle Hifa'yı alıp bize getirecek. Yani şimdilik planlarımız bu yönde arkadaşlar. Dolmalarımı Allah'tan bugün hemen alışverişten gelir gelmez hemen doğradım. Onları doldurdum arkadaşlar. Türk bakkalından biliyorsunuz kuru biber dolması almışım. Aslında patlıcan doldurmak istemiştim ama patlıcanları kalmamış maalesef. Bizim burası da biraz küçük bir market. Sabah da gördünüz. Yani öyle olunca onları da artık öyle küçük küçük biberler yaptım. Ben biberi de seviyorum ama patlıcanın tadı daha bir güzel oluyordu. Neyse artık nasip, inşallah <laughs> misafirlerimin hoşuna gider. Bu arada misafir misafir diyorum. Babaannemi davet ettim. Babaannemi ve halamı davet ettim. Diğer büyük halamı da davet ettim ama malum pazar, herkesin eşi evde. O belki gelemeyebilirim dedi. Artık bakar o da kendine göre. Yani öyle bir şey yaptık. Bakalım artık nasıl olacak yarına. Çocuklar güzel vakit geçirsinler. Tatilde kimse çalışmadığı zaman tabii misafir ağırlaması daha güzel oluyor. En azından erken gitmeleri gerekiyor gibi bir stres olmuyor. Veya benim çocukların erken yatması gerekiyor gibi bir stres olmuyor. Türkiye'de o da güzel arkadaşlar bir yönden. Türkiye'de öyle bir stres hiç olmuyor. Yani işte benim çocuğum sekizde yatakta olmasa, burada öyle bir şey var. Yani burada saat yediden sonra kimse birbirine kolay kolay, ertesi gün okul varsa veya iş varsa hiç kimse birbirine gidip gelmez. Uğramayız yani birbirimize. Çünkü herkesin <laughs> çocuğunun saat yedi buçuk sekiz dedi mi yatakta olması lazım. Burada öyle bir kültür var. Ben seviyorum yani. Ben düzeni seviyorum arkadaşlar. Bence her çocuğun da düzenli bir hayata ihtiyacı var ki bocalamasın. Yani benim fikrim o yönde. Yani biz kendimiz de seviyoruz yani düzenli olmayı. Çocuklar küçükten yetişiyorlar. Onlar da tabii ki severler. Öyle yani bizim burada da başlamışlar. Ortalık duman. Yani. Biz kutlamıyoruz arkadaşlar. Çıkmıyoruz da onun için bomba atmaya falan. Yani bomba almaya zaten ben çok her zaman karşıyım. İsraf yani, yanıp giden bir şeye o kadar para vermek pahalı da yani. Bir gün burada satılmış arkadaşlar. Bugün biz gittiğimizde çarşıda bir tane bile yoktu. Hepsi satın alınmış. Yani başka şeye para bulamazken böyle şeylere para dökmek bana manidar geliyor. Onun için biz yapmıyoruz.
Evet. Hmm, lambayı söndürmek zorunda kaldım arkadaşlar. Çünkü bizim sokak dolmuş. Bayağı da patlatmışlar. Ay, yerler hep çöp. Buralar bir de temizlenecek şimdi.
Arkadaşlar bomba faaliyeti bitti şu anda. Saat bir buçuğa geliyor şu an. Bizim burada arkadaşlar Yusuf Selim uyuyor. Mehmet Ali de uyudu. Ben de şimdi işlerimi bitirdim. Şöyle arkadaşlar buraya dizdim bütün yemeklerimi, yaptıklarımı. Çok fazla spoiler vermek istemiyorum çünkü misafirlerim beğenirlerse inşallah tariflerini sizlerle paylaşacağım. Yarınki videoda da neler yaptığımı göstereceğim arkadaşlar sizlere. Fırında bir tepsim daha var. O da bitsin, ondan sonra ben de yatacağım artık. Yoruldum bayağı. Yarın inşallah sabahtan kalkar diğer bütün işlerimi de halleder. Ondan sonra da misafirlerimi bekleyebilirim arkadaşlar. Benden bugünlük bu kadar. İnşallah beğendiğiniz bir video olmuştur. Beğendiyseniz beğenip abone olmayı unutmuyoruz arkadaşlar. Hepinize hayırlı geceler diliyorum. iki bin yirmi üçün ilk videosundan.